Öncelikle neyi olduğunu tabii ki anlayamadım ben. Gittikçe bu sorunu biraz daha büyüdü. Daha sonradan bunun bir disleksi olduğunu öğrendim.
Özge Hanım hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
İnci'nin annesisiniz.
Evet.
BrainFit'i neden tercih ettiniz?
Kızım benim yedi yaşında. Birinci sınıfa başladık biz. Birinci sınıfa başladığımızda böyle harfleri ya da okuması biraz daha böyle iyi değildi. Harfleri ters görüyordu. Öncelikle neyi olduğunu tabii ki anlayamadım ben. Gittikçe bu sorunu biraz daha büyüdü. Daha sonradan bunun bir disleksi olduğunu öğrendim. Disleksi konusunda hiçbir bilgim yoktu benim. Nasıl yardımcı olacağımı, neler yapacağımı bilmiyordum. Hani ona nasıl yardımcı olurum diye. Araştırmaya başladım. Hem disleksinin ne olduğunu öğrendim, hem de bunun bir çözümünün olduğunu öğrendim. Araştırırken BrainFit'le tanıştım. Sosyal medyadan tanıştım. Benim için önemli olan onun ilaçsız bir şekilde tedavisinin olduğunu bilmemdi. Öncelikle ona nasıl yardımcı olacağım, hangi yönlerini daha çok kuvvetlendirmem gerektiğini, hangi yönlerinin daha çok geride kaldığını, ilerlediğini bilmem için, daha doğrusu beyninde neler oluyor, neler bitiyor, bunları öğrenebilmem için BrainFit de doğru adres oldu.
BrainFit doğru adres olmuş oldu.
Öncelikle bir check-up sürecine giriştik.
Check-up sürecinde zayıf ve güçlü yönleri tespit ediliyor çocuğumuzun.
Aynen.
Siz sonuçlara şaşırdınız mı? Nasıl karşıladınız?
Ben çözümlü olmasına çok sevindim. Daha sonradan daha iyi bir şekilde sonuçlanacağını görmem beni çok mutlu etti. Çok karamsardım ben ilk geldiğimde. Ama süreç çok güzel bir şekilde işledi. O yönleri gerek egzersizler olsun, gerek oyunlar, tabletteki oyunlar olsun, Ayşe Hanım'ın ve Ahmet Bey'in destekleriyle çok daha iyi oldu.
İnci buraya gelirken mutlu mu?
Çok mutluydu. Çok mutlu. Zaten çok sıcakkanlı insanlar, çok kaliteli insanlar. Onlarla tanıştığım için çok mutluyum. Bir tek burası için değil, yani çocuklarımız için değil, hani dışarıda da her türlü konuda yardım edebilecek insanlar, her türlü konuyu onlara danışabileceğim insanlar. O yüzden çok mutluyuz biz.
Peki BrainFit'ten sonra ne gibi değişiklikler gözlemlediniz?
Öncelikle İnci'nin dikkati daha çok arttı. Okuma şekli daha çok gelişti. Yazıyı okurken sonlarına çok dikkat etmiyordu. Bir de ben her konuyu Ayşe Hanım'la Ahmet Bey'e danışabildiğim için en ufak bir şeyde arıyorum. Hemen sağ olsunlar telefonuma cevap veriyorlar. Ne yapmam gerektiğini, dersin dışında da neler yapmam gerektiğini onlardan bilgi alıyordum. Çocuğuma daha iyi bir şekilde öğretiyordum. Daha güzel oldu. Okuması gelişti, dikkati gelişti. Daha çok okumayı sevdi. Önceden çok sevmiyordu yanlış yaptığı için. Şimdi daha güzel.
BrainFit'e gelmek isteyen velilere ne önerirsiniz?
Çözüm arıyorlarsa eğer öncelikle BrainFit'e başvurmalarını tavsiye ederim. Burada kişiye özel, yani çocukların ne sıkıntısı varsa, neye ihtiyaçları varsa burada çözüm var.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.